Deprem midir, kader midir, bu nedir? Bir gece vaktinde yerler yarıldı. Elazığ, Urfa birlikte karıldı. Ana baba yavrusuna sarıldı. Deprem midir, kader midir, bu nedir? Maraş'ı, Antep'i yere serildi. Malatya'dan Hatay'a hep derildi. Diyarbakır'da tüm yüzler gerildi. Deprem midir, kader midir, bu nedir? Adana'dan kara haber duyuldu. Bunu duyan canlar yola koyuldu. Yer titredi, bütün yollar oyuldu. Deprem midir, kader midir, bu nedir? Enkazın altında kaldı yüz binler. Sesimi duyan var mı der ses dinler. Kısık sesle bir yetim yavru inler. Deprem midir, kader midir, bu nedir? Ocaklar söndü, yuvalar dağıldı. Kocaman bedenler yere yığıldı. Ağladı yürekler, gözden sağıldı. Deprem midir, kader midir, bu nedir? Eş dost tırnak ile beton kazarlar. İsimsiz kaldı bir sürü mezarlar. Sanki ceset satıyordu pazarlar. Deprem midir, kader midir, bu nedir? Koca makinalar vurdu kancayı. Bazen kolu koptu, bazen bacağı. Kurtardılar yeğen ile amcayı. Deprem midir, kader midir, bu nedir? Adıyaman'dan geldi kötü haber. Büktü belimizi, bu nasıl keder? Dayanması çok zor, Rabbim sabır ver. Deprem midir, kader midir, bu nedir?
Yaşandı tüm yurtta bunca acılar, yetim kaldı onca kardeş bacılar. Hissedildi dayanılmaz sancılar, deprem midir, kader midir, bu nedir? Bu feryadı duyan kara bağladı, kar yağdı, yağmur yağdı, gök ağladı. Keserim yandı ciğerin dağladı. Deprem midir, kader midir, bu nedir? Keserim yandı ciğerin dağladı. Deprem midir, kader midir, bu nedir?